Aa, Sıla Melih'in Instagram'a yüklediği fotoğrafa bak.
Nasıl? Melih mi o?
Evet.
E Tarkan, Tarkan'la arkadaşlar mıymış?
Öyle galiba.
Oha, bomba mı o ya?
Aa, gerçekten bomba Tuğçe. Üç deyince kaçalım. Bir, iki, üç.
Sıla'dan mektup gelmiş ya. Kim bilir ne diyor.
Sevgili Melih, nasılsın? Umarım çok iyisindir. Beni soracak olursan, sen bu mektubu okurken ben çok uzaklarda olacağım.
Çocuklar, çok az zamanım kaldı. Ben kendimi iyi hissetmiyorum. Tuğçe, sana Bostancı'daki yalıyı, arabaları ve tekneyi bırakıyorum. Fırat, sen de hep hayırsızdın. İt oğlu it, sana hiçbir şey bırakmıyorum.
Tokan var mı?
Merhaba, yarım kilomuz alabilir miyim?
Tabii, tabii. Hemen şey yapayım. Ee, buyurun.
Şöyle buyurun.
Teşekkürler. İyi günler.
İyi günler.
Melih, bu akşam halı saha maçına geliyorsun değil mi?
Evet, geliyorum. Hadi gelin bakalım.
Sana Bostancı'daki yalı, tekne, bir de arabaları bırakıyorum.
Ben de gülüyorum, ben gülüyorum bu.
Sana hiçbir şey bırakmıyorum.
Lan en sonuna gelmiştik.
Böyle mi ölecek gerçekten?
Böyle ölecek.
Oğlum vurma lan gerçekten.
Acıdı yani. Gelin bakalım. Ha, hadi gel.
<laughs> Dur lan, bir şey yapacaktım, gidecektim sonra. Dur.
<laughs> Vuramadım. Tamam.
Oha, bomba mı o?
Bomba. Üç deyince kaçıyoruz. Üç, iki, bir. Pardon, yanlış saydım. Bir, iki, üç. Hadi.